Fırından aldıktan sonra da tamamen soğutup şöyle kurabiyelerimden hemen bölerek sizlere iç dokusunu ve kıvamını da yakından göstereceğim. Tamamen soğutmuş olduğunuz kurabiyeleri ağzı sıkı kapalı bir saklama kabına koyarak serin ve güneş görmeyen yerde iki hafta kadar ilk günkü tazeliğinde rahatlıkla muhafaza edebilirsiniz. Arzu ederseniz de tamamen soğuttuktan sonra derin dondurucuya kaldırarak daha sonra tüketebilirsiniz. Bugünlük de benden bu kadar. Yine keyifle hazırlamış olduğum bir tarifimin, bir videomun daha sonuna geldim. İnşallah sizler de keyifle izlemişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz ve bu tarz videolarımın devamını isterseniz kanalıma abone olarak, videolarıma beğeni ve yorum yaparak, paylaşmış olduğum tariflerimi sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak bana ve kanalıma destek olursanız çok sevinirim. Yepyeni tarifler ve yepyeni videolarla tekrar görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın, Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın.